Aldı şu anda Bigetron. Tepelerde, çatılarda oyuncu var. Arka tarafta da Execute var. Çıkılacak bir yer değil burası. Örneği orada Korpa ikilini çekmeyi başardı. Yani bir tık yavaş geçen bir fight. Sanırım daha yükselmeme gerek yok.
<laughs> Biraz daha sakinlediler.
<laughs> Çünkü biraz durulacağız. Az sonra ama orada ortalık karışacak.
Oo, Lovazin uzaklardan Mikrobo'yu düşürmüş.
Oo, Bigetron'a darbe var ve darbenin adı şu anda Lovazin. Harika bir iş yaptı. Raum da o bölgeyi net bir şekilde görebiliyor. Luxy'nin pozisyonundan da haberdarız.
Ee, gayet net. Skorlarda gelecek. Oo, Lups'a sıkıntıya düşmüş gibi.
Evet, e, Team Secret sonunda onlara bir cevap verdi ve Loops'u iki oyuncusunu kaybetmeye itti bu durum. Şu anda bir atışlarını yapıyor. Lats orada rotasyon atmaya çalışırken araçlı ama bir an önce çukura girmesi onun hayatta kalmasını sağladı. Eyvan ekibinden Aereo bir sürpriz var. Lovazin B T R'ı vurmaya devam ediyoruz. Kill puanları da geliyor futbolist için. Vurduğumuz ekip de üstümüzdeki B T R. Çok sevindirici haberler. Kill Switch de orayı darlıyor. O da puanları topluyor. Çok istekli bugün Kill Switch. Lats bu arada Luxy'yi düşürdü ve öldürmeyi de başardı.
Oo, garanti de geldi.
Futbolistten güzel hamleler. Alan sınırında çok güzel yer tutmuşuz. İçeride üç takım var. Power, Bigetron, R R Q. Solkay güzel haberlere cevap geldi orada Zaxi'den ve üstüne G nine'ı da düşürdü.
Yani inanılmaz. Bir şey söyleyemeyeceğim.
Yani Bigetron bunları çok güzel yapıyor. Yani Solkay orada çok güzel pozisyon almıştı. Onu dönüp vurdu. Koşan R R Q oyuncusunu da vurdu. Şimdi Lats onu cezalandıracak ve cezayı kestik.
Ama pek izin vermeyecekler. Sonunda.
Bigetron lobiye veda etti. Futbolist sahne alıyor dedim. Daha da alacak. Daha yeni başlıyoruz.
Kesinlikle.
Orada yeter ki Solkay'ı kaldırabilelim. Daha Bigetron'u tutacağız. Güzel bir bomba geldi gibi. Harika bir bomba Lats'tan. İki oyuncuyu birden indirdik. Lats oyna orayı. Hayatta kalan son bir oyuncu var.
Çok iyisin be! Çok iyisin!
Bir bomba daha geldi. Harikasınız futbolist. Bir bomba, bir bomba daha ve Bigetron'a kötü haberler. Üstüne R R Q'ya kötü haberler. Futbolist çok istekli. Lats G dokuz killini çekmeyi başardı. Üstüne oynuyoruz şu anda. Bir da düşürdük. Futbolist harikalar yaratıyor. Onu da aldık. Onu da öldürdük. Yok mu daha gelen? Execute üstümüze geliyor. Onları da düşürmeyi başardık. Lats, Solkay, Lovazin harikalar yaratıyorsunuz. Execute'u da indiriyoruz. Fate de yerde.
Örneği de bitti.
Loops oraya geldi. Örneği de bitirdik. R R Q da gitti. Kralı gelsin. Futbolist bu tepenin hakimi.
Hakimi. Çok iyi bir oyun geliyor yine tekrardan. Yani on üç kill puanı çekmek demek hala da on sekiz oyuncu hayattayken. Hadi dördü biz, on dört puan daha var.
Lats neler yapıyorsun? Execute'a hala vermeye devam ediyoruz. Aracın patlamasıyla Eko orada yere düştü. Futbolist harika oyuna devam ediyor. Üçüncü sıraya kadar yükseldik. Daha sıralama puanı gelecek. İlk ikide Türk takımını görüyoruz. Çok heyecanlıyım. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Team Secret aşağıda, Loops aşağıda. Eyvan arka tarafta pozisyon almış durumda.
Zor pozisyon ama. Dur.
Ama çok zor pozisyondayız ama alacağımızı aldık bence.
Evet.
Şu anda yedi takım var.
Orayı görüyor muyuz?
Görüyoruz orayı. Aerowolf de eğlendi. Futbolist. Yani sahneyi alacak demiştim. Sahneyi şu anda yıkıyor.
Evet, kesinlikle öyle. Yani o tarafı da Eyvan tarafını da görebilirsek aslında oraya doğru bir rotasyon belki bizi e, haritanın içine doğru e, Atabilir ama çok açık işte. Yol
Fame Boys'u burada yakalayabilirsek, Execute'u bir eleyebilirsek çok güzel oynanacak bir pozisyon var aslında kuzey tarafında. Ama Team Secret'ın yılanları da o bölgede. Loops güzel pozisyon almış. A bir bize burada sıkıntı çıkartan takım. Ama Loops bize orada yardım etmeyi tercih etti. Carillo'dan çok güzel vuruşlar geldi uzak mesafeye.
Yani devam edeceklerdir kesinlikle. Biz birazcık daha sakin oynamaya e, özen gösteriyoruz. Çünkü bir açık görmedik. Şimdi araca atladı Lovazin. Solkay'ın da korumasıyla beraber içeriye doğru e, geçiş yapıyor olacağız büyük bir ihtimalle. Ama
Yani orada bir tık kötü haberler geliyor. Jax U M P C ile Lovazin'i düşürdü. Solkay karşılık verdi. X-Fame Boys'u düşürdü. Godsent'ten gelen bir yardım var. Şimdi rotasyon atarken orada kill switch'e yakalandık.
Oo.
Kötü pozisyondayız. Yapabileceğimizin en iyisini yaptık bence bu maçta. Ama hala daha maç bitmiş değil. Çünkü Solkay hala hayatta. Neler yapabileceğini çok iyi biliyoruz. Gazı da almış durumdayız ama burada arka tarafta Solkay geldi bu arada buraya. Execute'un dibine kadar. Kill Switch'in dibine girdik.
Girdi. Tek başına girdi.
Tek başına Solkay bombayı çekti. Arkadan Godsent, ne olur bizi görme. Kill Switch'e doğru bomba gelirse çok etkili olabilir. Zaten iyi de pişirdi bombayı. Güzel. Solkay harikasın sen.
Çok iyi.
Solkay harikasın sen. Şimdi Secret'ın oyuncusunu da biliyoruz. Sesi aldık. Solkay eli çok sıcak. Yanıyor Solkay. Hadi onu da bitirirsin.
Helal.
Harikasın sen. Harikasın sen. Harikasın sen. Solkay neler yapıyorsun?
Bu nedir? Timur, bu nedir? Suratlarında patlattı bombayı.
Yani resmen benim beynimde patladı bomba.
Evet, evet, evet.
İnanılır gibi değil. Godsent hala hayatta. Loops hala hayatta. Dört takım kaldı. Yedi oyuncu var. Solkay neden olmasın ama çok kötü pozisyonda. Alan bir türlü bizden yana değil.
Vermedi, evet.
Daha ne yapalım biz? Daha ne yapalım?
Birinciliği ama sanırım klasın önüne geçti.
Geçtik canım, geçtik.
İki, iki Türk takımı e, çok müthiş bir başarı.
Geçtik, geçtik.
E, hafta içi maçı olsa da bence e, harika bir performans. Ya bir de bunun böyle şaşalı geliyor olması, işte dünkü e, Sosnovka Türk çıkartması gibi, yani böyle bir şekilde e, yumruğumuzu masaya vurarak bunu başarabiliyor olmak harika.
Yani biraz daha oynarsa her yerinden öpüyorum Solkay diyeceğim yani.
<laughs> Evet.
O derece bir performans var şu anda. Yani tek başına Execute'u artı Team Secret eledi. Daha ne yapacak?
Şimdi birinci olacak.
Yapabilir. Yapabilir de alana nasıl girecek? Yolun karşısına geçmesi lazım. Çok kötü pozisyonda Eyvan da elendi.
Sinister gitti.
altı oyuncu kaldı. Yeter ki burada Godsent ile Loops birbirine girsin. Başka bir isteğim yok.
Evet.
Solkay eli çok sıcak. Alan dışında kit basmayı tercih ediyor. Yapacak çok da bir şey yok. Karşıya geçmesi çok zor. Güzel haberler geliyor. Federal Tizuku'yu düşürdü. Şimdi Tinavi çok güzel sprey ama bir türlü isabetli vuruşlar gelmedi.
Oo, denemeler iyi.
Solkay'ın hala hayatta olduğunu görüyorum. Kaç kiti var bilmiyorum ama Trevis'ten güzel atışlar geldi. Federal yerde. Carillo. O da pozisyon almak durumunda. Güzel karşılıklar verdi Carillo. Kitini basıyor şu anda Godsent oyuncuları. İki kişi kaldılar. iki versus iki versus birlik bir durum var. Solkay alan dışında.
Kitini basmaya devam edecek.
Evet, Trevis'ten güzel vuruşlar geldi. Carillo düştü. Federal hala hayatta. En azından ikinci bitirelim.
Alan dışında kaldı bu arada.
O ağacın arasında sıkıştı.
Godsent alan dışında kaldı. Öne doğru smoke'larını atmışlar. Solkay hala kitini basıyor. on tane daha kiti var. Neden olmasın?
Girer, alana girer.
Yapar. Solkay bunu yapabilecek tecrübede. Çok enteresan bir maç. Bir yandan kit basıp bir yandan ilerlemeye çalışıyor. Trevis'ten güzel haber. Carillo düştü. Çok kötü pozisyonda bu arada Godsent'in oyuncuları.
Uuu, Reeves.
Federal orada bir oyuncuyu düşürdü. bir versus bir versus bir. Futbolist bunu neden başaramasın? Neden yapamasın? Hak eden ekip şu anda Futbolist. Solkay kitlerini basmaya devam ediyor.
Geldi.
Ama artık alan da çok vurmaya başladı. Ne kadar daha ilerleyebilir bilmiyorum. Federal'in yerini biliyor. Godsent oyuncusunun da yerini biliyor. Yeter ki oyuncuyu kaldırmasın orada.
Yani Reeves'i şu anda kaldırmayı deniyor Navy. Federal buna izin vermemesi gereken isim şu anda ama o da tek başına olduğu için ve ağacın arkasında kaldığı için oraya doğru koşu başlatmaya şu anda yeltenemiyor. Çok açıkta kalacak yoksa.
Yani Solkay hala kit basıyor. İnanılır gibi değil. Nevi açık alana çıktı. Federal'in pozisyonunu biliyoruz. Yapabilirsin Solkay. İnanıyoruz sana. Hadi orada onu da indir. Açık alanda Federal çok kötü pozisyonda.
Geç bastı galiba.
Alana düşecekler gibi gözüküyor. Solkay alana öldü.
Evet. Bir tık geç bastı ya.
Aa, bir tık geç bastı.
Evet evet gördüm ben onu.
Evet.
O anda gördüm yani. Silah geçti eli. E, bir tık
Evet. Yani